Vestel televizyonunuzun Bluetooth özelliği var ise şu adımları takip ederek Bluetooth ile bağlanabilirsiniz. Televizyonun Bluetooth özelliğini açık olduğundan emin olun. Bunun için Vestel televizyonun menüsünden ayarlar bölümüne, buradan da Bluetooth seçeneklerine gidin ve Bluetooth'u etkinleştirin. Bağlanmak istediğiniz cihazın Bluetooth özelliğini açın. Daha sonra cihazın Bluetooth menüsünden Vestel televizyonunuzu seçin. Bu adımda televizyon bulunmayabilir. Eğer bulamazsanız televizyonunuzun Bluetooth özelliğinin açık olduğundan ve diğer cihazlar tarafından görülebilir durumda olduğundan emin olun. Bağlantıyı tamamlamak için televizyona bağlanmak istediğiniz cihazdan bir eşleştirme kodu isteyebilir. Eşleştirme kodunu cihazınıza giriş yapın. Bağlantı tamamlandıktan sonra cihazınızı Vestel televizyonunuzdaki Bluetooth aygıtları listesinde görüntüleyebilir ve TV üzerinden ses akışı sağlayabilirsiniz. Bluetooth kulaklığınızı bağlamak isterseniz de eşleştirme modunu etkinleştirin. Bunun yöntemi kulaklığın kullanım kılavuzunda yer alabilir. Genellikle kulaklık cihazı açıkken eşleştirme modunu almak için bir düğmeye basmanız yeterli olacaktır. Daha sonra televizyonunuzun Bluetooth özelliği açıkken televizyonunuzun Bluetooth aygıtlarının aramasını sağlamak için cihazınızı ekle veya cihaz ekle seçeneğini seçin. Kulaklığınız Vestel televizyonun Bluetooth aygıtları listesinde göründüğünde burada seçim yapın ve eşleştirme kodunu giriş yapın. Eşleştirme kodu kulaklığın kullanım kılavuzunda belirtilmiş olabilir. Kulaklık ve televizyon arasındaki bağlantı kurulduğunda kulaklık üzerinden televizyonun sesini duyabilirsiniz.